Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar.
Baba.
Gözüme geldi, bir dur ya.
Bak gene burada.
Lan bir dur, yemek yemeye gideceğim ben.
Damn.
Senle en son masa tenisi oynadık. Ne olduğunu biliyorsun.
Aa Yaren.
Güzel, elinize sağlık arkadaşlar.
Ne haber?
Bana meydan mı okuyorsun, davet mi ediyorsun? Davet. Tamam o zaman.
Evet, kendim çekim yapıyorum. Bunu YouTube'a atacağım.
Hayır saçmalama.
<laughs>
Rezil olmaz mı?
Materyalimiz en güzeli oldu bu arada.
Evet. İsmin neydi senin?
İrem.
İrem'in materyali top yutan. Derste dinlemiştim İrem'in materyalini. Gerçekten gayet güzeldi.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Bin lira değil, biz bedava yaptık arkadaşlar. O kadar enayi değiliz herhalde.
Burak ne oluyor burada ya?
Kardeşim ürün tanıtıyoruz. Bir gider misin iki dakika? Müesseseye bulaşma. Alet
Bir şey mi? Sen anladın mı bir şey?
Çok anladım.
Anladım.
Koyuyorsun götürüyorsun. Biz de öyle yok demonte ettim. Arabama koydum.
Getirdim ya.
Ben metro otobüse bindim lan.
Ne bu çocuğun çektiği ya?
İki buçuk saat yol geliyorum ben her gün oğlum. Bu ders takip edelim. Hocam çok teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Kardeşim çek, yorum yapıyoruz. Hocayı öveceğiz burada ya.
Abi.
Lan çeksene oğlum.
Lan dur
Lan çek lan. Zaten beden eğitimi öğretmeni oluyor. Artık böyle şeylere alışmamız lazım. Ama orada da nasıl kaymasın? Böyle bir adam olabilir mi? Şunun parlaklığına bakar mısın? Hocam bütün kamerayı alıyor.
Hocam atın bir tane hemen atayım ya.
Bravo hocam. Hocam anca o toparlar bu saatten. Arkadaşlar hocam alet olduk yani. Alet bunu kim yaptı?
Evet güzel. Yani kayıtta mı? Hani ben bile zorlanıyorsam.
Sınıfın tazısı burada. Kollarıyla Arda, kırk.
kırk iki.
Az daha gene bir şeyler yiyor.
Vlog mu çekiyor?
Aynen.
At kanka ya. Güzel kızlar sarışın. Bak tercih sıralamam sarışın, kumral, beyaz ten. Esmer de hadi neyse.
Esmer olmaz kardeşim, sarışın.
Evet, jimnastik dersindeyiz.
Abi ne yapıyorsunuz? Şeker.
İki doğdun Muzaffer. Bravo.
Böyle şeyler olur. Hadi oğlum. Bu camianın e, alışık olduğu görüntüler bunlar. Sınıfın alayını tarihiydi. Biz de bunun tekrarını isteriz. Arkadaşlar bunlar güzel anılar. O yüzden sınav sonuçları açıklandığında bana kızmayacağınızı olarak kabul ediyorum.
Aa.
Evet arkadaşlar hemen
Hocam şimdi bizim
dönem boyunca bizim e, kahrımızı çeken Teşekkür
Boyunca kendini göstermeyen kişi. Ya hocam ben hayatımda sigara kullan, bana çakmak kilitlediler. Ben
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Mustafa Bey.
Kimin telefonu?
Onunki sönmüş oluyor biraz.
Bu senin mi? Kimin telefonu ya bu? Onun mu, İlker Hoca'nın mı? Çekeyim mi?
Tazmanya canavarı geliyor.
Senin telefon değil mi hocam bu? Bu telefon kimin ya? Ramo benim değil diyor. Kimin ya bu telefon? Ramo bu senin değil mi oğlum?
Yok lan.
Allah Allah. Kimin ya? Yunus senin mi bu?
Yo şey. Emirhan'ın.
Senin mi bu telefon? Lan oğlum ben diyorum bu kimin?
Kanka.
Nerede o? Cümle alem gördü senin ne kadar akrobat olduğunu.
Yalnız böyle bir kameramanlık yok ama hocam.
Güzeldi, güzel kayıt. Evet hocam.
Sınıfın hanımı gibiler yani, anlatabiliyor muyum? Pastayı doğruyorlar, baklavaları tabaklıyorlar, arada yiyorlar. İşte bunlar yani.
Ne ararsan var.
Süpersiniz arkadaşlar.
İki varsın şu adam.
Marmara Üniversitesi'nin jimnastik salonu bu şekilde. Serimiz genelde böyle geçiyor, eğlenceli.
Bunun üstünde ya. Diğer ayağını frenliyorsun. Yani şöyle bir hareket var. İp sıkıştırdı bak, görüyor musun? Evet. Acele etme. Sıkıştırama kaydı. Hocam sıkıştırdı. Tabii çorap murat bunların hepsinin etkisi var. Kayabilir. O yüzden kaldırıp sıkıştırman lazım. Kamerayı açalım ya bizden.
Demire değmeden gelme.
Sen yine adım alarak iniyorsun. Bu hayat seni çok yormadı. Evet. Gidebilirse şovu yapacak yani o.
Alkış yok mu oğlum? Ya oğlum tamam sen, tamam sen yeter ya.
Always in business.
Adam güç power. Şuna bak.
Hocam always in business.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bize yanlış olmaz.
Gerçekten çok hip.
Ya bunlar biraz kolay.
Arkamdaki tırmanış yerine çıkıyor. Halata çıkıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Biz bu iş için doğmuşuz.
Hep yeni oldu hocam.
Hocam ev, şey iyi izle Yunus. Kanka bir saniye. Woo! üç dört beş son.
Ya Azra.
Ah. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Okulda zamanımız böyle geçiyor. Efe kardeşim. Kimin dostum?
Bir Buğra yapsın hemen.
Baklavanın hası Antep'te, dersin hası Marmara'da öğrenilir.